Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda çocukların hastalıkları ve nazar hususunu arz etmek istiyorum. Küçük çocuklar çabuk acıkıp çabuk doydukları, kolayca ağlayıp kolayca güldükleri gibi hastalanma ve iyileşme bakımından da hem hassas hem de dayanıklıdırlar. Bir ateşlenme ile sararıp solarlar, birkaç gün içinde yeniden bir çiçek gibi açabilirler. Sağlık alanındaki ilerlemeler, koruyucu hekimlik ve aşılar çocuk bakımına büyük rahatlama getirmiştir. Yine de hemen bütün çocukların geçirdiği bazı hastalıklar varlığını sürdürmektedir. Çocuk büyüten kimselerin bu hastalıkları tanıyıp tedbirli davranması kadar gerektiğinde hekime başvurmayı bilmeleri de önemlidir. Peygamberimiz hastalıklar konusunda uzmanlara başvurmayı daima tavsiye etmiştir ve şöyle söylemiştir. Her derdin bir devası vardır. Derdin devasına denk gelindiği zaman aziz ve celil olan Allah'ın izniyle o dert iyi olur. Bizim günlük dildeki şu yaygın deyişimiz de bu anlamdadır. Derdini veren Allah dermanını da verir. Medine'de bir gün Peygamberimiz yaralanmış bir kimse gördü. Bir doktor ismi vererek onun çağrılmasını söyledi. Doktor geldiğinde Peygamberimize şu soruyu sordu. Ey Allah'ın elçisi, ilaç ve tedavi bir işe yarar mı? Doktorun bu sorusuyla Peygamberimizin tedavi hakkındaki kanaatini öğrenmek istediği şüphesizdir. Peygamberimiz şöyle cevap verdi. Subhanallah, acaba aynı zamanda tedavisini ve ilacını yaratmaksızın Allah şu yeryüzünde herhangi bir hastalık yaratmış mıdır? Bir gün bazı bedeviler Allah'ın elçisinin huzuruna girmiş, birçok soru sormuşlardı. Sorularından biri de şuydu. İlaçlar kullanarak tedavi olmak İslam'da doğru bir yol mudur? Allah'ın elçisi bu soruya kesin olarak şöyle cevap vermişti. Gayet tabii, ihtiyarlık müstesna, Allah hiçbir hastalık yaratmamıştır ki aynı zamanda tedavisini ve ilacını yaratmış olmasın. Bulaşıcı hastalıkların salgın olduğu zamanlardaki korunma konusunda da Peygamberimizin bazı tavsiyeleri olmuştur. Veba çıkmış olan bir yerde oturanlar ne orayı terk etsin ne de başka bir yerden gelenler orasını ziyaret etsin. Hastalığa şifa olacağı kesinlikle bilinmeyen bir ilacı hastaya zorla vermeyi Peygamberimiz yasak etmiştir. Hazreti Ayşe Peygamberimizin kendisiyle ilgili bir olayı şöyle anlatmıştır. Allah'ın elçisi baygın halde hastayken ağzının kenarından bir ilaç içirmiştik. Halbuki kendisi bize o ilacı içirmememizi tembihlemişti. Biz Allah'ın elçisinin bu ilaçtan hoşlanmadığı için içmek istemediğini düşünmüştük de vermeye devam etmiştik. Baygınlığı geçince ben size bu ilacı bana içirmekten men etmemiş miydim? Şimdi hepiniz bana içirdiğiniz ilaçtan içeceksiniz demişti. Peygamberimiz hastalığının humma olduğunu biliyordu. Kendisini soğuk su ile tedavi ederek hafifliyordu. Ev halkı ise kendisine zatul celp için iyi olan bu ilacı içirmişlerdi. Daha önce uyardığı halde zorla ilaç vermeleri üzerine onları cezalandırmıştı. Bu ilaç Udi Hindi denilen bir bitki köküydü. Kaynatıp içmekle ve buharını koklatmakla iki türlü kullanılırdı.
Gerektiği zaman onun kullanılmasını Peygamberimiz kendisi tavsiye etmiştir. Olay bir çocukla ilgilidir ve şöyle olmuştur. Bir kadın henüz yemek yeme çağına gelmemiş süt çocuğunu peygamberimize götürmüştü. Çocuğun boğazı ağrıyordu ve annesi eski Arap adetine uyarak şişen bademcikleri parmağı ile delip patlatarak tedavi etmek istemişti. Peygamberimiz çocuğu kucağına aldı ve şöyle söyledi. Niçin çocukların canını yakıyorsunuz? Şu udi hindiyi kullansanıza boğaz hastalığı için o buruna çekilir ve şifa verir. Kadın sözlerine ilave olarak çocuğun peygamberimizin kucağına çişini yaptığını, Peygamberimizin hiç telaşlanmaksızın kirlenen yeri yıkadığını da anlatmıştır. Her hastalık için uzmanını arayıp bulmak ve gereğini yapmak görevimizdir. Bunun yanı sıra duayı ihmal etmemek de görevimizdir. Çünkü ilaçların yapıldığı maddeleri yaratan da Allah'tır. Onlardaki şifayı keşfederek ilaçlar yapan insanı da teşhisi ve tedavinin isabeti için dua ederek Allah'tan ümidi kesmemek, hastanın ve ona bakanların moralinin güçlü tutulması ve tedavinin başarısı açısından önemlidir. Hazreti Ayşe şöyle anlatmıştır. Birimiz hastalandığında Allah'ın elçisi onu sağ eliyle sıvazlar ve şöyle derdi. Ey bütün insanların Rabbi! Bu hastalığa şifa ver. Şüphesiz şifa verici ancak sensin. Senin şifandan başka şifa yoktur. Ya Rabbi, öyle bir şifa ver ki hastalığın izi kalmasın. Hasta ziyaretlerinde de Allah'ın elçisi böyle dua ederdi. Ayrıca Felak ve Nas surelerini okuyarak hasta yeri bununla sıvazlardı. Hastalığı şiddetlendiğinde ben de kendisine okuyor ve kendi eliyle vücudunu sıvazlıyordum. Çünkü onun elinin benim elimden daha bereketli olacağını düşünüyordum. Çocukları nazardan saklamak konusunda Peygamberimizden bazı duaları öğrenecek durumdayız. Peygamberimiz torunları Hasan ve Hüseyin için şöyle dua etmiştir. İkinizi de şeytandan, kazadan ve kötü gözden Yüce Allah'ın kelimelerine sığındırırım. Atamız İbrahim de oğulları İsmail ve İshak'ı böyle sığındırırdı. Kur'an-ı Kerim'de kem göz veya nazar Peygamberimize hitaben şöyle geçmektedir. Kalem suresinin 50-51. Ayetinde gerçek şu ki o inkarcılar Allah'ın sözlerini işittikleri zaman az kaldı seni gözleriyle yıkıp devireceklerdi. Kem gözün samimi olmayan bakışın etkisinin tarihin bütün devirlerinde tanınmış olduğunu görüyoruz. Kötü sözde, kötü bakışta o sözü işiteni, o bakışla bakılanı şüphesiz etkiler. İnsanın bunların etkisinden kurtulması zaman alır. Büyükler için bile etkili olan kötü söz ve kötü bakışın çocukları da etkilediği kabul edilmiştir. Çeşit çeşit nazarlıkların, nazar dualarının ve nazara karşı değişik uygulamaların bulunduğunu herkes bilir. İslam dininde nazarlık takmak yasak edilmiş olmamakla beraber boncuklardan, taş parçalarından ve sihirli sözlerden medet ummak yasak edilmiştir.
Bunlar ancak süs olarak takılabilir. Bir de maşallah yazılı takıların Allah'a sığındırmayı hatırlatması bakımından diğer takılardan ayrıcalığı vardır. Çocuklar için onları seven kişilerin dillerinden duayı eksik etmemeleri, onları Yüce Allah'a sığındırmaları nazara da diğer kötülüklere karşı da en güvenilir yoldur. Dualarda Kur'an-ı Kerim ayetleri, özellikle Ayet-el Kürsi okunabilir. Bunun dışında bir takım manasız tekerlemeler faydasızdır. Bunların bir kısmı aynı zamanda günahtır. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.